Evet arkadaşlar, nereye geldik biz bugün? Ela hadi gel parka gidelim, gel. Gel gel parka gidelim. Nereye gidiyorsun? Sıcak mı? Çabuk gel. Yavaş. İn. Gel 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 gel. Hoppa, hadi parka gidiyoruz. Ela ile parka gidiyoruz arkadaşlar. Oo, parkımız oradaymış. Hadi gel. Oo, burada neler varmış Eloş. Gel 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 gel. Evet. Oo, kaykay varmış burada. Ela gel hadi kaykaya gidelim gel. Salıncağa mı gidiyoruz? Gel. Oo, salıncak mı bineceğiz? Hav hav. Aa, küçük hav hav varmış burada. Ay. <laughs> Hav hava mı bindin ya? Güzel mi? Ayt. Nereye gidiyorsun? Oy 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 oy. Arkadaşlar bugün Ela ile birlikte parka geldik. Evet, hadi gel. Binelim. Evet binelim. Bin bakalım. Aa, ıslakmış orası, gel. Buna gelelim, gel. O da mı ıslakmış? Oo, bu da ıslakmış ya. Ela bu da ıslakmış. Hadi gel. Bu gel buraya binelim o zaman. Gel. Gel hadi buna çıkalım. Gel. Kaykaydan çık. Hadi buraya çık gidelim. Evet bin. Evet. Hoppa. Çık bakalım. Bir daha çık. Bir daha çık. Bir daha çık. Evet çık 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 çık. Evet. Ela gel. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Güzel miydi? Oo, Ela'nın saçları kabardı. Hadi tekrar çık. Buradan mı çıkacaksın? Buradan mı çıkacaksın? Tutayım. Hop. Hadi gel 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 gel. Oy. Hadi gel. Ela oradan çıkma. Buradan merdivenden çık. Gel. Merdivenden merdivenden gel. Ela. Ela nereye çıkıyorsun? Hii, düşeceksin şimdi. Allah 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 Allah. Allah pardon. Pardon. Ela bana bak. Yavaş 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 Ela. Ela yavaş. Evet. Çık bakalım. Hadi gel.
Ela gel. Demir hadi sen de. Sen de kay. Bir, iki, üç. Hoppa. Ela gel. Bir, iki, üç. Hoppa. Ela bay bay yap. Bay bay yap.
Öyle kayma. Ay, tut kendini. Geliyorum.
Ela. Ela. Beste yok.
Hayır hayır.
Oo. Parka geldik.
Baba bak köpek.